Bugün Gülistan olmayışının bin dört yüz ikinci günü. bin dört yüz iki gündür Gülistan yok. Biz yeni valiyle görüşüp yeni İçişleri Bakanı'ndan randevu talep etmeye geldik. Dünden beri kolluk kuvvetleri an be an bizim peşimizde. Eğer bu durum çok tehlikeliyse ve güvenliğimiz için buradaylarsa neden bu olayı çözümlemiyor, çözümlemiyorlar? Neden bugün kolluk kuvveti tam dört yıldır kızımızı bizden alanlar, kızımızı karanlıkta yaşayanların peşinde değil de biz Gülistan nerededir, akıbeti nedir, başına ne geldi sorusunun cevabını aradığımız için an be an bizim peşimizdeler. Kolluğun görevi katillerin, tacizcilerin, tecavüzcülerin peşinde olmak değil midir? Bu ailenin peşinde yedi yirmi dört gezerek Gülistan'ı bu aileye bu şekilde mi verecekler? Dönemin valisi Tuncay Sonel bizi bu köprüye getirdi. Dedi ki kızınız intihar etti. İki çocuğum üzerine yemin ederim size namus ve şeref sözü Gülistan'ın bedenini size vereceğim dedi. Gülistan'ın intihar ettiğine dair en ufak bir kanıt yokken neden bize onu söyledi? Ayın yedisinde Engin Yücel apar topar kentten çıkıp Elazığ'a gitti. Görevli olmasına rağmen. Neden bu soruşturulmadı? Ya da görevli olduğu halde Elazığ'a gittiği için neden hakkında en ufak bir soruşturma açılmadı? Gülistan'ın olmayışının dördüncü yılına giriyoruz. Gülistan üniversite öğrencisiydi. yirmi bir yaşındaydı. Tek hayali öğretmen olmaktı ve ailesi iki gün sonra eve gideceğini, ondan sonra da Mersin'e gidecekti. beş Ocak günü bize telefon geldi. Gülistan yok. Gülistan önceki gece Zaynal Abarakov tarafından darp ediliyor. Zorla araca bindirilmeye çalışılıyor. Zaynal Abarakov tarafından beş Ocak sabahı da tekrar üzerine bağırılıp çağrılıyor. O andan sonra Gülistan için kuş oldu, buhar oldu, uçup da inanın diyorlar bize.